Evet, oldu galiba. Evet. İnternette sorun var gibi ama nasıl arkadaşlar, sesim falan geliyor mu? Ne durumdayız? Hoş geldiniz. Merhabalar. Evet. Standart soru çözümümüzde ikinci haftadayız. Bu akşam Türk İslam tarihinden soru çözeceğiz. Seste falan sorun yoktur umarım. Böyle bir internette yarım böyle bağlantı sorunu var falan diye uyarı geldi bana çünkü. İyi değil mi? Tamam, güzel. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. <laughs> Güzel. Evet, ilk daha herkes başlamadı. O yüzden de böyle ilk zamanlarda katılımlar falan az oluyor. Ama zamanla tutuşanlar doluşacaklar arkadaşlar. Erken başlamak iyidir. Kendinizi çok yormadan yavaş yavaş böyle artık ders çalışmaya başlamalısınız. 68 bin öğretmen açığımız var dedi Milli Eğitim Bakanımız. Bazı arkadaşlarımız 68 bin atamam olacak falan diye yorumladılar. Şimdiden onu da hemen şey yapayım, açıklayayım. Öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bu demek oluyor ki atama ortalama 20-30 bin civarında gelecektir diye tahmin ediyorum. İlk atama için en azından. Maç mı var? Ya ne maçı var? Neyi kaçırdım? Söyle bakayım. Hay Allah. Bak maçı hesaplayamadım bu sefer. <laughs> Ben de futbol seviyorum biliyorsunuz. Kimin maçı var bu akşam? Evet ama ne yapalım, biz ne maçlar, ne filmler, ne diziler kaçırdık değil mi arkadaşlar? Geçen seneden beri. Öyle olmak zorunda, ne yapalım? Önce ders, önce hayatımız. Milli maç mı var? Allah Allah, vallahi hiç haberim yok. Ermenistan, Türkiye. Türkiye kazanır ya. <laughs> Türkiye kazanır zaten, sıkıntı yok bence. Neyse, çok soru yok nasıl olsa. Çabuk biter, merak etmeyiniz. Maça yetişirsiniz yani diye düşünüyorum inşallah. O zaman şey yapmayalım. 88'le mi bekliyorsun? Aman Allah'ım. Bölümün ne Ebru? Heh, Mehtapçım hoş geldin canım benim. Sen zaten hep geleceksin bundan sonra. İkincisini Şubat'ta yapacağız diyorlar. Öyle bekliyoruz. Derviş hocam da geldi hatta. İlk atamayı Ekim ayında yapacaklarını, yani bir kontenjan açıklayacaklarını duyurdular. Öyle bekliyorduk zaten. Hatta böyle bir yazıyı paylaşmıştım size. Bundan sonra ÖSYM işte Eylül, Ekim ve Şubat olmak üzere standarda bağlayacak atamaları diye. Umarım o şekilde de devam eder yani diye umut ediyorum. Evet, o zaman çok zaman kaybetmeyelim. Madem milli maç var, maça yetişelim hep beraber. Soruları da. Evet Mehtapçığım, senden kurtulacağım bu sene Allah nasip ederse. Beraberiz çünkü. <laughs> Başka çaren yok yani. Evet, aleykümselam Derviş hocam, hoş geldiniz.
Evet, o zaman hadi sorulara başlayalım biz şöyle ufaktan. Bakalım, tableti açtık. Evet. Soruların bazıları bana ait, bazıları çıkmış soru arkadaşlar. İşte Sayıştay falan gibi böyle şeylerde çıkmış sorulardan oluşuyor. O yüzden sorularımız seçme sorular arkadaşlar. Evet, şöyle yorumları kapattım. İlk sorumu okuyorum, ondan sonra devam edeceğiz. Kolay bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklulardaki devlet görevlilerinden birisi değildir? Çıkmış soru bu. Emir Arz, Müstevfi, Müşrifi Memalik, Nişancı, Tuğrai. Evet, sizler de cevap verebilirsiniz bu arada. Arkadaşlar Emir Arz askeri divan toplantılarına başkanlık eden askeri divanın sorumlusudur. Müstevfi divanı istifanın sorumlusudur. Hazineden sorumlu olan kişidir. Müşrifi Memalik denetlemeden sorumlu, kurumların denetlemesinden sorumlu olan kişidir. Türk İslam Devletleri'nin Selçuklularda. Nişancı Osmanlı Devleti'ndeki tımar tevcihlerini yapan, aynı zamanda padişah ferman ve beratlarına tuğralar çeken kişidir. Tuğrai ise yine divan-ı inşanın görevlisidir. Görevi nişancıya biraz benzer, imzalar atmakla sorumludur. Cevabımız burada zaten Denizli şıkkı. Dediğimiz gibi askeri divan, müstevfi divan istifanın görevlisi, hazineden sorumlu, mali işlerden sorumlu. Müşrifi memalik denetlemeden sorumlu olan kişi. Tuğrai ise divan-ı inşanın sorumlusu arkadaşlar dedik. Tamam. Evet, o zaman bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuzda dedik ki, şöyle yorumları yine kapattım. Evet, dedik ki arkadaşlar, Karahanlıların kuruluşunda etkili olan boylar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Karluk, Yağma, Çiğil, Ezgiş, Kayı. Yine cevabı kolay bir soru ama benim amacım burada size diğerlerinden de bahsetmekti. Aslında bir tık ÖABT bazında bir soru. Neden? Karluk, Yağma, Çiğil, Ezgiş, Tusi ve Bulak boyları. Arkadaşlar bu boylar Karahanlıların kuruluşunda etkili olan boylardır. Kayı boyu zaten Oğuzların kayı boyu biliyorsunuz Osmanlıların boyu ait olduğu boy teşkilatıdır. Amacım size Karluk Yağma'yı ve Çiğil'i çoğu zaman biliyorsunuz ama Ezgiş, Tusi ve Bulak boylarını çok duymamışsanız ÖABT'ciler için özellikle önemlidir. Önemli bilgidir, bilelim geçelim dedik. Tamam mıyız? Evet, o zaman bir sonraki soruyla yine devam ettik arkadaşlar. Şöyle yine yorumları kapattım. Evet, Selçuklularda taşrada görevli olan meliklerin yetkilerinden hangilerine sahip oldukları söylenebilir? Para bastırma, vergi oranlarını belirleme, bölgeyi hükümdar adına yönetme, uluslararası anlaşmalar yapma.
Evet, yorumları açayım. Evet, melikler kendi adlarına para bastırırlarsa o zaman ne olur? İsyan etmiş sayılırlar. Sahip oldukları söylenebilir diye sorduk, değil mi? O yüzden Selçuklulardaki meliklerin kendi adına para bastırma yetkileri yoktur. Bununla birlikte bölgeyi tabii ki hükümdar adına yönetme yetkilerine sahiplerdir. Vergi oranlarını belirlemek yine devletin genel politikası içerisinde işte divanlarıyla, padişah yani hükümdarın emriyle gerekli şekilde belirlenir. Ya da işte şer'i vergisi zaten Kur'an-ı Kerim'e göre zaten belirlidir. Uluslararası anlaşmaları yapmak yine hükümdarın görevleri arasında yer alır. Bu yüzden arkadaşlar vergi oranlarını belirlemek diye kabul ediyor bölgeyi hükümdar adına yönetmek diye kabul ediyoruz. Cevabımız Bolu şıkkı olacaktır. Burada meliklerin görevleri arasındadır. Diğerleri hükümdarın görevleri arasında merkez teşkilatında yer alan özelliklerdir diyoruz. Uluslararası anlaşmalar yapmaya da gönderilebilir bazen ama orada da hükümdar kendisini görevlendirmesi gerekir ki çok sık rastladığımız genel özellikler içerisinde yer almaz arkadaşlar. Evet, o zaman geldik bir başka sorumuza. Şöyle yine yorumlarımızı kapattık. Evet, Malazgirt Savaşı'nın ardından, şöyle daha sonra diyelim. Malazgirt Savaşı'nın ardından Sultan Alparslan komutanlarına toprak fethedenin malıdır diyerek komutanlarını Anadolu'nun fethi için görevlendirmiştir. Bu anlayışın durumlardan hangilerine zemin oluşturduğu savunulabilir. Feodalleşmenin başlaması, fetihlerin hızlanması, ikta sisteminin önemini kaybetmesi. Evet, yorumları açtım. Arkadaşlar geçen yıl değil önceki yıl kılıç hakkıyla ilgili soru gelmişti bize. Hatta tımardan da hemen hemen her yıl bize soru gelmekte. Bu da işte çıkabilecek sorulardan bir tanesi. Şimdi burada arkadaşlar fethedilen toprak fethedenin malıdır anlayışına biz aynı zamanda kılıç hakkı diyoruz. Böylece feodalleşmenin başlamasında etkili olur. Çünkü fethedilen topraklarda küçük beylikler, özellikle hatta birinci beyliklerin başlaması Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci beyliklerin başladığını görüyoruz ki feodal bir yapının olduğunu görüyoruz. Fetihler hız kazanır çünkü ne olur, herkes yeni topraklar fethedip buralarda hükümdar olmak ister. İkta sisteminin önemini kaybetmesinden burada tabii ki bahsedemeyiz. Cevabımız bu yüzden 1 ve 2 olacaktır sizin de söylediğiniz gibi. Evet, öyleyse kolay bir soruydu. Geldik bir başka sorumuza. Sorumuzda dedik ki, çıkmış soru arkadaşlar bu arada. Aynı dönemde yaşayan devletlere çağdaş devlet denir. Bu bilgiye bakılarak devlet hangilerinde çağdaş devlettir diyebiliriz diye sormuşlar. Büyük Selçuklular, Gazneliler, Karahanlılar. Evet, bu soruyu görmenizi istedim özellikle. Çağdaş devlet deyince işte uygarlık seviyesi yüksek, hani teknolojik devlet gibi düşünüyorsunuz. Böyle değil. Aynı dönemde yaşayan devletlere çağdaş devlet diyoruz.
Bu tabi birebir ÖSYM sorusunun aynısı değil. ÖSYM bunda açıklama yapmadan hangileri çağdaştır diye sormuş arkadaşlar. Bunu düzenlemişiz. Burada Büyük Selçuklu Devleti, Gazneliler ve Karahanlılar hepsi çağdaş devlettir. Üçü aynı dönemde yaşamıştır. Ön Asya dediğimiz Horasan bölgesinde İran topraklarında kurulan devletlerdir. Karahanlılar Semerkant'ta kurulmuştur, Batı Türkistan'da. Büyük Selçuklularla Gazneliler arasında biliyorsunuz Nesa, Serahs, Dandanakan savaşları yapılmış Horasan hakimiyeti için. Karahanlılarla yine Gazneliler arasında Maveraünnehir görüşmeleri yapılmış, anlaşmalar yapmışlar Selçuklulara karşı. Hepsi yani üçü birden çağdaş devlettir diyoruz. Bizim için önemli olan bu bilgiyi öğrenmemizdi. Evet, o zaman geldik bir başka sorumuza. Bu sorumuzda da dedik ki Gazne Devleti'nin hakimiyeti altında, şöyle yine yorumlarımızı kapattım. Gazne Devleti'nin hakimiyeti altında farklı etnik yapıda toplumların bulunmasının durumlardan hangilerinin oluşumunu engellediği söylenebilir. Çok uluslu bir düzenin kurulması, kültür birliğinin sağlanması, ulusal tarihçiliğin gelişmesi. Evet, şöyle yorumları açtım. Çok farklı etnik yapıların, birden fazla milletlerin, çeşitli milletlerin bir arada yaşaması neyin oluşumunu engellediği söylenebilir diyor. Çok uluslu bir düzenin kurulmasını engellemez değil mi arkadaşlar? Kültür birliğinin sağlanmasını engeller mi? Çok uluslu olması, çok uluslu yapısı olması engeller. Ulusal tarihçiliğin gelişmesini evet yine engeller. Tek bir millet tarihçiliği yapamazsınız. Bu yüzden cevabımız 2 ve 3. Bu soruyu neden sordum? Bu soruda hiçbir sıkıntı yok. Bu sorunun Türkçesi pis. Ama ÖSYM de bunu yapıyor. Engellediği söylenebilir. Olmadığı gösterilemez falan gibi böyle şeylerle karşılaşıyorsunuz. Tamamen Türkçe bazlı bir soruydu. Bu yüzden sordum. Karşınıza çıkabilir. Evet, bir dakika silemedik. Şöyle bir sonraki sorumuzla yine devam ettik. Aşağıdakilerden hangisi? Şöyle yorumları kapattım. Aşağıdakilerden hangileri Anadolu Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapmıştır? İzmir, Bursa, Sivas, Kayseri, Konya, Erzurum, Ankara, Çorum, İznik, Konya. Çok kolay bir soru. ÖSYM çeşitli çeşitli şekillerde karşımıza çıkardı. Şimdi ben burada ortak başkentleri sormayı da çok seviyorum. Bunu basit kısımdan sorduk. Şimdi İznik ve Konya olduğunu zaten siz de söylediniz. 1. Kılıç Arslan döneminde yapılan 1. Haçlı Seferi'nde Anadolu Selçuklu Devleti Haçlılara mağlup olur ve başkentini İznik'ten Konya'ya nakleder. Bir daha Konya'dan Bursa'ya, İznik'e yani Marmara bölgesine doğru bir daha ilerleyemez. Bununla birlikte Konya hem Karamanoğulları'nın hem de Anadolu Selçuklu'nun ortak başkentidir. İznik ise hem Osmanlı Beyliği'nin hem de Anadolu Selçukluların ortak merkezleri içerisinde yer alır arkadaşlar. Ortak merkez olarak da bilelim ki Osmanlı'nın zaten Bursa'sı da var ama Anadolu Selçuklu Devleti Bursa'ya kadar biliyorsunuz ki zaten ilerleyememiştir. Evet, öyleyse Yine devam ettik bir sonraki sorumuzla. Evet, yorumlarımızı kapattım. Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in Bağdat'a girerek Abbas halifesini Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtarması üzerine halife Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını vermiştir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Halifelik Türklere devredilmiştir. İslam dünyasında Türklerin itibarı artmıştır. İslam dünyasının siyasi yönetimi Türklerin eline geçmiştir. Evet arkadaşlar, yine kavram karmaşası yaşadığınız konulardan bir tanesi. Aslında zaten konuyu biliyorsunuz ama soruda bazen takılıyorsunuz. Şimdi halifeliğin Türklere devredilmesi gibi bir durum söz konusu değildir. Abbasi halifesi varlığına devam eder. Türklerin İslam dünyasındaki itibarı elbette artar. Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını almıştır. Bununla birlikte siyasi yönden idare Tuğrul Bey'e bırakılır. Ancak dini yönetim tabii ki Abbasi halifesindedir. Hatta bu yüzden biz ilk laik yönetim anlayışını da şöyle alayım bunu da. İlk laik yönetim anlayışında bu yüzden Selçuklular'da, Büyük Selçuklu Devleti'nde Tuğrul Bey ile birlikte görmeye başlıyoruz diyoruz arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır dedik. Evet, bir son ay çizdi dönmedi. Evet. Evet, bir sonraki sorumuzla devam ettim. Şöyle yorumlarımızı kapattım yine. 1071 Malazgirt Savaşı'nı kazanan Alparslan, komutanlarından Anadolu'ya yerleşip beylikler kurmalarını istemiştir. Böylece Anadolu'da ilk Türk beylikleri kurulmuştur. Bu bilgiler Büyük Selçuklu Devleti'nin özelliklerinden hangilerine kanıt olarak gösterilemez? Federal özelliklerinin bulunduğu, yayılmacı bir politika izlemediği, İslam'ın bayraktarlığını yaptığı. Evet. Şöyle yorumları alalım. Bayraktar kavramını kullandık burada arkadaşlar. Yani bir şeyin koruyucusu, sembolünün sahibi olduğu anlamında da kullanılır. Burada ilk Türk beyliklerin kurulması ile Selçuklu Devleti'nin özelliklerinin hangisi kanıt gösterilemez diye sorduk. Burada federal özelliklerin bulunduğunu gördük. İslam'ın bayraktarlığını yaptığını, yani o bayrağı İslam alemini daha da genişletmeyi, bayrağını sancağını daha ileriye taşımaya çalıştığını kanıt olarak bize gösterir. Yayılmacı bir politika izlemediği dediği için tabii ki cevabımız Bursa'dır. Burada yayılmacı bir politika izlediğini kabul etmemiz gerekiyor. Yine Türkçesiyle biraz dikkatinizi çekmek istediğim bir soruydu. Evet, o zaman geldim bir sonraki soruya. Şöyle yine yorumlarımızı kapattım. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Türk devlet geleneğinden kaynaklandığı söylenebilir? Abbasi halifelerinin eski güçlerine erişme düşünceleri, hanedan üyeleri arasında yaşanan taht kavgaları, atabeylerin zararlı faaliyetleri, Batınilerin yıkıcı etkileri, Türkmenlerin ayaklanmaları.
Evet, yorumları açtık. Evet. Selçuklu'nun yıkılmasında Türk devlet geleneğinin hangi özelliğini sormuş. Burada Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında diğer sebeplerden de bahsetmiş. Ancak hanedan üyeleri arasında yaşanan taht kavgaları, özellikle Sultan Melikşah'ın ölümüyle birlikte biliyorsunuz işte Mahmut, Mehmet, Berkyaruk, Sencer arasında başlayan taht kavgaları özellikle Büyük Selçuklu'nun zayıflamasında ve yıkılış sürecine girmesinde etkili olmuştu. Burada Türk devlet geleneği özelliği olarak sorduğu için cevabımızı Bursa olarak kabul ediyoruz. Yine Batınilerin faaliyetleri, Türkmenlerin ayaklanmaları, Atabeylerin zararlı faaliyetleri gibi, işte Abbasiler gibi bunlar Selçukluların yıkılmasında etkili olan olaylar. Ancak dediğimiz gibi burada soruda Türk devlet geleneği özelliğini sorduğu için ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı devam ettiğinden dolayı cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Evet, geldik öyleyse bir başka sorumuza, yorumlarımızı yine kapattım. Anadolu Selçuklu, Eyyubiler, Tolunoğulları. Yukarıdaki devletlerden hangisinin Haçlılar ile mücadele ettiği söylenemez diye sordum arkadaşlar. Bu soruyu neden sordum? Çünkü size bir ezber vereceğim. Evet arkadaşlar, Haçlılarla mücadele eden Türk devletlerini Sadem diye kodlayabiliriz. Hatta 2A bile olabilir burada. Saltuklular, Artuklular, Anadolu Selçukluları, Danişmentliler, Eyyubiler, Memlükler ve Musul Atabeyliği olmak üzere kodlayabilirsiniz. Ben çok sevmem ama bu çok klasik bir kodlamadır. O yüzden zaten yapabilirsiniz. Burada kim yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tolunoğulları bulunmamaktadır. Haçlılarla mücadele eden Türk devletleri arasında yer almaz. Haçlılarla mücadele eden Türk devletlerini tekrarlıyorum. Saltukoğulları, Artuklular, Anadolu Selçuklu Devleti, Danişmentliler, Eyyubiler, Memlükler ve Musul Atabeyliği olmak üzere kodlayabiliriz Haçlılarla yapılan şeyler. Hocam sadece Ömer Hoca değil, bu genel geçer bir şeydir. Yani herkesin kullandığı bir kodlamadır zaten. Dediğimiz gibi zaten bilinen bir kodlama. Ekstra bir şey değil. Sizler de eğer bilmiyorsanız öğrenin diye söyledik. Evet, öyleyse arkadaşlar sanırım bu son sorumdu diye hatırlıyorum. Evet, bir dakika, yok. Evet, bir sorum daha varmış. Evet, bir başka sorumuzla devam ediyoruz. Şöyle yorumları kapattık. Cacabey Medresesi, Sultan unvanının ilk kez kullanılması, Türkçenin resmi dil olarak kabul edilmesi, ilk Müslüman Türk devleti, yukarıdaki bilgilere ait olduğu devletler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye sorduk. Evet arkadaşlar, şöyle.
Sultan unvanını ilk kez kullanan Gazneliler değil mi? Sultan Gazneli Mahmut'la beraber. Türkçenin resmi dil olarak kabul edilmesi Karamanoğulları'nın ilk özelliklerinden bir tanesi. İlk Müslüman Türk devleti olma özelliği ise Karahanlılara ait özellikler içerisinde yer almaktadır. Burada aynı zamanda ilk Sultan unvanının kullanılması, Türkçenin resmi dil kabul edilmesi gibi özellikler içerisinde Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili herhangi bir bilgi yine bulunmamaktadır. Caca Bey Medresesi ise Türkiye Selçuklularındadır. Ben de diyorum neyi eşleştirmedim, Allah Allah, kendi kendime. <laughs> Evet, Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili bilgi bulunmamaktadır. Caca Bey de Türkiye Selçukluları yani Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait bir mimari eserdir arkadaşlar. O zaman geldik bir sonraki sorumuza. Evet, Türk tarihinde yine yorumları kapattık. Türk tarihinde İslamiyet öncesi hayat tarzının Türk İslam dönemi siyaset ve kültür hayatında devam ettirildiğine durumlardan hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Medrese, kervansaray, kurultay, veraset anlayışı. Diyor ki yani bunlar İslamiyet öncesi Türk devletlerinde de vardı. İslamiyet'ten sonra da varlığını devam ettirdi. Hangi özelliklerini kendisi gösterir dedi. Burada neler varmış? Şimdi İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde kurultay var. Türk İslam devletlerinde kurultay anlayışı devam etmez, değil mi? Bununla beraber veraset anlayışında arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk devletlerinde vardır. Ancak yine devlet yönetimiyle ilgilidir. Bu yüzden kültür hayatı içerisinde etkili olmaz. Bunlar da yine kanıt gösterilir. Medrese ve kervansaraylar ise Türk İslam devletlerinde görülür. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde görülmemektedir. Bu yüzden de cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. Kurultay olarak Türk İslam devletlerinde daha farklı divanlar çeşitlenmişler tabii ki. İşte divanı arz, divanı istifa, divanı Tuğrayı divanı falan gibi. Ama sonuç olarak divanı âli gibi. Ama sonuç olarak kurultay benzeri çeşitli divanlar kurmuşlar. Sadece ismini kullanmamışlar. Veraset anlayışı devam etmiş dedik. Evet, o zaman şöyle bir sonraki sorumuzla devam edelim. Son iki soru yanılmıyorsam şöyle yine yorumlarımızı kapattım. Karahanlı Devleti'nin Türkçeyi resmi dil ilan etmesinde unsurlardan hangilerinin etkili olduğundan söz edilebilir? Kurulduğu coğrafya, etnik yapı, dini inanış. Evet.
Karahanlı Devleti kurulduğu coğrafya itibariyle Batı Türkistan'da kurulmuştur. Kurulduğu yerde Orta Asya Türkmenlerinin de yoğun olduğu bir bölgedir. Kurulduğu coğrafya Türkçeyi resmi dil ilan etmesinde Türkçe konuşulduğu için tabii ki etkili olmuştur. Etnik yapısında az önce söyledik. Karluk, Yağma, Çiğil, Tusi, Ezciş, Bulak boyları bulunmaktadır dedik. Dini inanışın herhangi bir etkisi zaten burada bulunmamaktadır. Cevabımız bu yüzden 1 ve 2 olacaktır dedik arkadaşlar. Karahanlı Devleti için. ÖSYM özellikle Karahanlıları ve Gaznelileri çok sevmekte ve sık sık soru sormakta arkadaşlar bununla ilgili. Evet, son sorumuzmuş. Son iki soru demiştim ama son sorumuzmuş. Böylece bakın dediğim gibi çok uzun sürmeyen yayınlar yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu akşamki soru çözümümüz bu kadar. Sizleri de çok yormadan 15 soru çözdük. Haftaya nasipse devam edeceğiz. Etnik yapı derken kastettiği şey o da yani mesela Selçuklu'nun etnik yapısı ya da Gaznelilerin etnik yapısında Türkler var, Farslar var, Araplar var değil mi? Karışıklar. Etnik yapısı bu. Yani kültürel yapısından bahsediyor. Osman şeyde ise Karahanlılar'da ise etnik yapısı tamamen nüfusu %100 Türk olan tek Türk devleti Karahanlılar zaten. Bundan bahsetmiş hocam. Evet, o zaman hayatın akışına kapılıp tarih çalışmayı unutmayınız. Haftaya nasipse görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.